Değerli hemşerilerimiz, Ankara Araçlılar Derneği ve Ankara Kastamonu Vakfı ile koordineli olarak düzenlediğimiz Kastamonumuzun yetiştirdiği önemli saygıdeğer değerlerimizi burada konuk ediyoruz. Her on beş günde bir, şu anda ikincisini düzenlediğimiz, inşallah bundan sonra da devam ettireceğimiz söyleşimize Sayın eğitimci, yazar, Halk Kültürü Eski Genel Müdürü, Güzel Sanatlar Eski Genel Müdürü, e, vasıflarını saymakla bitiremeyeceğim değerli hocam, Nail Hocam bir gün bizleri kırmadı. Kendi rahatsızlıklarına rağmen siz değerli hemşerilerimizle belki dedi son defa bir arada olacağım. Allah onu başımızdan eksik etmesin. Tüm büyüklerimizi Allah başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Herkese sağlık, sıhhat versin. Ülkemizin geçtiği son on gün, on iki günkü zor şartlarda öncelikle ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta kalanlara sağlık, sıhhat, acil şifalar diliyorum. Hepiniz buraya hoş geldiniz. Dolu dolu bir günde e, Sayın Nail Hocam'ı dinlemek hepimiz için büyük bir mutluluk olacak. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
E, e, program nedir? Neler söylememi istiyorsun?
Efendim, siz anılarınızı ne anlatmak istiyorsanız biz onu dinleyeceğiz.
Onu...
Her yarım saatte bir, gerekirse bir beş dakika es vereceğiz. Hem sizi dinlendireceğiz, hem kamera kaydınızı kontrol edeceğiz.
Tamam.
Siz ne anlatmak isterseniz biz onu dinleyeceğiz.
Evet. Peki. Değerli Fethi Acar Sayın Vekilimiz, değerli Kastamonlular, Araçlılar, değerli hemşehrilerim,
Mikrofon açık mı? Gerek yok.
açık mı?
Açık açık.
Değerli hemşehrilerim, sizlerle bir arada bulunmanın heyecanını ve mutluluğunu yaşıyorum. Gerçekten e, ben e, sağlık bakımından Rahat konuşamayan bir duruma geldim. Bu Parkinson hastalığı ne yazık ki sağ tarafından sola da geçti. Konuşmamı etkiler duruma geldi. Yürümemi etkiler duruma geldi. Zaten şey söylemişti benim doktor gelinim, bu hastalığın safhalarını beş altı yıldır yavaşlatarak geliyorduk ama bu yıl artık biraz da yaşımızın etkisiyle çok ilerledi ve onun sinyalleri dolayısıyla sizlere güzel konuşarak hitap edemediğim için ve elimin titremesi, konuşmamın titremesi dolayısıyla da ayrıca özür diliyorum. Ve, ve şu sempozyumları, toplantıları hepsini bitirdim. Yunus Emre yılında son defa Eyüp Sultan Belediyesi'nin bir toplantısına gittim ve orada açıkladım. Dedim ki bu benim son toplantım. Bundan sonra hiçbir sempozyuma, toplantıya katılamayacağım. Ama Kahraman Uyanık'ın Araçlılar Derneği adına bu söyleşiyi teklif ettiği zaman hayır diyemedim. Çünkü bir daha sizleri göremeyeceğimi hissediyorum. Yani o bakımdan hem bizim helalleşeyim hemşehrilerimle hem de bir son defa e, sesimi duysunlar. Ben bana sormak istedikleri, öğrenmek istedikleri bildiğim şeyler varsa onları da aktarayım, söyleyeyim diye e, geldim aranıza. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kastamonlu olmak, Araçlı, hele Araçlı olmak iki türlü mutluluktur. Biz daima Kastamonlu ve Araçlı olmakla övündük ve tek partimiz olduğunu her yazımda, köşe yazımda yazdım. Sadece Kastamonu Partisi'ne mensubum. O, ona kayıtlıyım. Onun dışında hiçbir partiye kayıtlı değilim. Ve burası tabii bir vakıf olduğu için hiçbir şekilde siyasi bir konuşma yapmayacağım. Ama Kastamonu'nun sorunlarını, Araçlı'nın sorunlarını konuşmak, onlarla ilgili çözümler söylemek, bu politika yapmak, siyaset yapmak değildir. Bir aydın olarak, bir o toprağın bir evladı olarak da görevimizdir. O konularda elbette düşüncemizi söyleriz. O parti ismi vermeden, kimsenin adını hedef olarak almadan bunları da söylememiz e, gerekir diye düşünüyorum. Şimdi ben bu büyük Hatay ve Güneydoğu Anadolu depreminden sonra Şöyle e, başlamayı düşündüm. beş Temmuz bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde Hatay'a Türk ordusu girerken ordunun başında bir atın üzerinde ince bıyıklı, esmer, uzun boylu bir albay böyle atını oynata oynata giriyor şehre. Ondan sonra şehrin içinde bir geçit töreni yapılıyor. Gene geçit töreninin başında, ordunun başında halkı selamlayarak böyle resimleri var. Şükrü Kanatlı, Albay Şükrü Kanatlı. Şükrü Kanatlı'yı anarak başlamak istedim. Bu Hatay, Gaziantep, Kahramanmaraş, bunlar o kadar güzel şehirler olmuşlardı. Son yıllarda o kadar büyük gelişim göstermişlerdi. Büyük fabrikalar kurulmuştu. Bizim Tosyalı Holding orada çok büyük yatırımlar yapmıştı, işler yapmıştı. Hatta İskenderun Belediye Başkanı da e, bu Tosyalı ailesinden seçilmişti. Hem hemşehrilerimiz orada başka fabrikatörler de var. Yani bu Tosyalıların dışında tekstil alanında da başka Kastamonu fabrikatörler var. E, Türkiye'nin ihracatında, üretiminde e, beşte bir paya sahip bir şehirdi bu üç şehir. Yani Türkiye'nin ekonomisine on yıllık bir şey duraklama yaşatacak büyük bir deprem yaşadık. İşte Şükrü Kanatlı, o defalarca gittiğim Hatay'da her zaman adı saygıyla anılan Şükrü Kanatlı. Ben Araç'ta e, Hacı Bekir e, Şeker Pastacılar ve Yayla Festivali düzenlendiği zaman tören alanına gittim. Karşımdaki okulun tabelası Orgeneral Salih Omurtak İlköğretim Okulu. O sırada bu Kastamonular kitabımızın hazırlıklarına başlamıştık. Ağabeyim Özdemir Tan'a dedim ki bu Salih Omurtak Araçlı mı, Kastamonlu mu, nüfustan bir e, kontrol ettir dedim. Nüfus müdürlüğünden baktırdı. Salih Omurtak hiç Kastamonu ile ilgisi yok. Araç'la hele hiç ilgisi yok. Efendim İlköğretim Okulu. Sonra bu Hacı Bekir kitabını yazarken girişte bunu belirtmişim.
Demişim ki Araç'ta Salih Omurtak İlköğretim Okulu'nu görünce şaşırdım. Eskiden Osmanlı Devleti'nde kendi çocuklarını e, küçümserlermiş. Arapça ve Farsça bilmeyenleri şair, yazar saymazlarmış. Onun için bir şair şey etmiş, e, gücenmiş. Nesihi adlı bir divan şairi demiş, demiş ki, Nesihi, gökten insan sana yer yok, yürü gel ya Arap'tan ya Acem'den. Ben de demişim ki, görmek istersen saygı şükran, hiç bekleme Kastamonulu, var ol Kastamonu dışından, illa Kastamonu dışından. Bu şeyi Salih Omurtak dolayısıyla. Duyarlı hemşehrilerimizi harekete geçirdik, yazılar yazdık ve Salih Omurtak İlköğretim Okulu'nu efendim Orgeneral e,
Şükrü Kanatlı.
Şükrü Kanatlı İlköğretim Okulu'na e, çevirttik. Sepetçioğlu Osman Efe'nin köyünü, Hacıoğlu köyünü adını değiştirmek için de ayrı bir mücadele verdik. Hacıoğlu köyünün e, halkı değiştirmek istemedi. Demişler ki bir eşkıyanın adını niye koyuyoruz? Sepetçioğlu'nun oyunu oynanıyor, türküsü oynanıyor. Efendim her bayramda Sepetçioğlu var ama şeye Mervize'de satılmış tınık arkadaşımız burada vakfımızın değerli şeyi.
Satılmış Bey. Evet, burada efendim.
O mücadelemizin bizzat içindeydi ve e, şey hem köyde hem de Mervize'de, İhsan Gazi'de toplantılar düzenledik. Önce Sepetçioğlu kimdir onu anlattık. Köyde anlattık ve köyün adı Sepetçioğlu Osman Efe olduğu zaman ne, ne gibi e, kazançları olacaktır onu anlattık. Ve ondan sonra bu ikna toplantısında e, bizim rahmetli Fazıl Paşa'mız da vardı o gün. E, ve e, o da konuştu. E, bu ikna şeyinden sonra köy ihtiyar heyeti toplandı. Köylerinin adının e, değişmesine dair kararı aldılar ve o, o yıl e, Sepetçioğlu Osman Efe adı e, kondu Hacıoğlu köyüne. Ama bir, bir mücadeleyle yani. Ne Numan Omuzlu Bey gibi e, İhsan Gazi'nin en hatırlı kişisinin sözü geçti, ne kaymakamın, hiç kimse şey etmedi. Bir yönetmelik varmış, bir köyün adının değiştirilmesi için önce köy ihtiyar heyetinin karar alması gerekiyormuş. Bu karar olmadıkça İl İdare Kurulu toplanıp da köyün adını değiştiremiyormuş.
İl İdaresi de onaylayacak, sonra İçişleri Bakanlığı'na yazacaklar. İçişleri Bakanlığı onayladığı zaman köyün adı değişiyor. Köy adları böyle değişiyor. Ben e, daire başkanlığı sırasında Yunus Emre'nin doğduğu Sarıköy'ün adını, efendim Eskişehir'de Nasrettin Hoca'nın doğduğu Hortu Köyü'nün adlarını değiştirttim. Orada çok keyifli bir şekilde böyle büyük alkışlarla, şeylerle kendileri değiştirdiler yani. Hiç iknaya falan gerek kalmadı. Şimdi Yunus Emre şeyi neredeyse ilçe olacak. O köy büyüdü, belde oldu. Dediğim gibi ilçe olacak duruma geldi. Gene Nasrettin Hoca köyü de çok e, e, büyüdü. Sivrihisar'a bağlı. Şimdi mümkün olduğu kadar Kastamonu'dan, Araç'tan uzaklaşmak istemiyorum. E, bu, bu yıl biliyorsunuz Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılı. Bu yüz yılın biz seksen iki yılını ben şahsi olarak yaşamışım. Bu seksen iki yılı e, buraya gelmeden önce baktım. Aman Allah'ım neler yaşamışız. Neler? Ö, ö, İkinci Dünya Savaşı'nı bin dokuz yüz kırk bir yılı on Aralık, on Aralık bin dokuz yüz kırk bir'de doğmuşum ben. E, o sırada babam Gaziantep'te polis, gene Gaziantep'e döndük. Ama e, e, gurbet elde doğmamı istemediği için annem hem de e, yardımcıları olur diye annesinin kardeşlerinin yanında ben Araç Kavacık köyünde e, doğmuşum. Doğumum orada gerçekleşmiş ve e, he, he, kısa sürede de nüfusa kaydedilmişim. Efendim, İkinci Dünya Savaşı yıllarında benim nüfus cüzdanımda şeyler var, damgalar var. Ekmek karnesi verilmiştir. Şu karnesi verilmiştir. Yani yokluk günlerinde e, İkinci Dünya Savaşı'nı yaşayarak başlamışım. O, ondan sonra dünyada kaç tane savaş oldu? Türkiye'de bizzat Kore Savaşı'na katıldı, Kıbrıs Barış Harekatı'na katıldı. Efendim, e, bu Çevremizde olan bütün savaşlar tabii Türkiye'yi ve bizi etkiledi. Sonra baktık siyasette kaç tane darbe, askeri darbe, kaç tane müdahale yaşadık. Kaç tane deprem, büyük şey yaşadık. Bunları hepsini not almışım. Yani biri bitmiş, biri başlamış. Üç büyük ekonomik kriz yaşamışım. Efendim Kastamonu'ya geliyoruz. Kastamonu'da efendim Bozkurt, Abana sel felaketini yaşadık. İki yıl önce Manavgat, Alanya büyük orman yangınını yaşadık. Derken enflasyon yükseldi. Onu bitirelim diye beklerken bu şey çıktı. Büyük deprem çıktı.
Ondan önce korona vardı.
Biz şeyde bunların tabii benim ailem üzerinde ne etkisi oldu? bin dokuz yüz elli dokuzda öğretmenliğe başladık. Bu çalkantılı siyasi dönem, sağ-sol çatışması, sağ-sol terör olayları, bütün bunlar memuriyette bizim hayatımızı alt üst etti. Bir görevden alındık, bir geldik. Bir görevden alındık, bir gel- geldik. Hiçbir şeye yaranamadık. Sağ iktidar geldi, bize komünist dediler. Komünist iktidar geldi, faşist dediler. Böyle, böyle yani sürekli olarak e, memuriyette sıkıntılar yaşadık. Hiçbir rahat, huzurlu dönemimiz oldu diyemeyecek, diyemeyeceğim maalesef. Ama e, şunu e, söyleyeceğim. E, bu Türkiye'de meyvenin, sebzenin, etin en lezzetli, en doğru yetiştirildiği dönemde yaşadık. Bir de avantajımız var. Her şeyin en güzelini yedik. Ama şimdi, şimdi yediklerimiz, <laughs> yediklerimiz ne et, ne sebze, ne de meyve. Biz bir, bir tek şansımız oldu. Gene araç, aracın, e, sevgili aracımın bana büyük bir şeyi oldu, lütfu oldu. Eşim mefareti araçta buldu. Bu Adapazarı Hendekli. Şimdi şeyde bin dokuz yüz elli sekiz mi senin şeye geliş?
elli yedi.
elli yedi. elli yedi Kastamonu Kız Öğretmen Okulu'na sınava gelir, gelirken otobüste, araçta ben de Kastamonu merkeze evimize geleceğim. Okullar açılmak üzere. Ben de Gölköy'e gideceğim. Kastamonu binen otobüste
İhtiyaç molası.
İhtiyaç molası sırasında beni bindirdiler. Dediler ki şu numaraya otur. Meğerse eşim, eşim de babasının e, oturduğu yermiş orası. Araç otobüsünün ortasına da ta, şey, tabure konuluyordu eskiden bu koridorda. Ben de bu koridora oturdum. Yani babası kendisiyle beraber konuşarak araca kadar, şeye, Kastamonu merkeze kadar geldik. Sınavı kazandı. Efendim orada okudu. Arkasından Bursa Kız Öğretmen Okulu'na gitti. Ben de Bursa Eğitim Enstitüsü'nü kazandım. Evet.
Takdir ilahi mi hocam?
Evet.
Özellikle oraya gitmişsiniz.
Yani kader ağlarını ördü.
Başka bir yere yazmadınız galiba.
Yani araçta Kastamonu otobüsünde buldum eşimi.
Kader birleştirdi.
Evet. Evet.
Aşk tesadüfleri sever.
Evet. Şimdi bugünlerde e, beni mutlu eden güzel bir olay var.
Şöyle şimdi.
E, bu dinlendirerek benimle ilgili bir belgesel e, çekildi Türk Dil Kurumu'nda. Dinlene dinlene tabii e, böyle ilaçlarımı aldığım, aldığım zaman bir şey dönemi oluyor. Daha e, sakin, titremenin azaldığı dönemlere de dikkat ederek eve de geldiler. Bütün diplomalarımı, efendim ödüllerimi hepsini çekti, çektiler ve tahmin ediyorum iki üç ay sonra gösterimi olacak, bir tören olacak. Ben o zamanda derneğimizi ve vakfımızı haberdar edeceğim. Müsait hemşehrilerimiz o gösteride bulunabilirler. Böylece hayatımla, çalışmalarımla ilgili devlet hayatında neler yaptım, öğretmenliğinde neler yaptım, bunları ayrıntılı bir şekilde anlattım. Tabii burada şimdi bunları anlatmak yerine ben şöyle bir şey düşünüyorum. Sizlerden gelen sorulara göre ben bazı şeyler söyleyeyim. Rastgele şeyler söylemek istemiyorum. Çünkü dediğim gibi belgeselde Güzel Sanatlar Genel Müdürlüğü'nde neler yaptım, Folklor Dairesi'nde neler yaptım, öğretmenliğinde neler yaptım, bütün bunlar ayrıntılı olarak e, kayda geçti, gösterilecek. E, ben e, daha çok Araç'la, Kastamonu'yla ilgili odaklanmak istiyorum ve sizin merak ettiğiniz şeylere cevap vermek istiyorum. Lütfen sorun, ben de özet olarak cevap vereyim.
Bir soruyu ben sorabilir miyim?
Buyurun hocam.
Teşekkür ederim güzel anılarınız için Nail Bey. Şimdi bu köy isimlerinin değiştirilmesi konusunda bayağı uzun bir e, prosedür varmış. Onu öğrendik sayenizde. Fakat bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra köy isimleri, bizim eski orijinal köy isimleri bir çırpıda değişti. Herhalde bu ihtilalin vermiş olduğu bir şeyle bu formalitelerin hepsi bir kenara itilerek ben yaptım oldu zihniyetiyle mi oldu e, acaba?
Ka- kanunsuzlukla.
Ve bu değişimi nasıl buluyorsunuz? Mesela Merküze orijinal bir isimdi. Bunun gibi Kastamonu ilçelerinde, köylerinde çok orijinal isimler vardı. Onların değişip ilgisiz bir isim konması bana göre yanlış bir şeydi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Hay hay. Şimdi bu e, köy isimlerinin coğrafi e, adların değiştirilmesi on iki Eylül ön, e, sonrasında değil, çok daha
altmış ihtilalinden sonra.
bin dokuz yüz altmış darbesinden
altmış,
ha,
sonra değişti.
altmış ihtilalinden sonra.
a, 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 pardon altmış darbesinden sonra hızlandı ama daha önce, yani e, Cumhuriyet'in e, ilk onuncu yıllarından itibaren başladı.
Tabii tabii.
Çünkü bir takım e, coğrafi ad, adlar Ermenice'den geliyordu. Bir, bir kısmı başka dillerden geliyordu. Rumca adlar vardı Karadeniz kıyılarında. Bu ad, adların e, Türkçe ad konması konusunda e, İçişleri Bakanlığı'nın ve devletin çalışmaları oldu. Mesela eskiden basılmış kitaplar var bakın. Şöyle Köylerimiz diye kitap var. Eski adı, yeni adı. otuzlu yıllarda, kırklı yıllarda her yıl aşağı yukarı İçişleri Bakanlığı'nın bastığı yer adları kitapları var. Bu bir e, politikadır, doğrudur. Her, her devlet bunu yapmıştır. E, sahip olduğu topraklara da kendi dilinden yeni adlar koymuşlardır. Ama bunu yaparken tabii e, danıştıkları bilim adamları, o heyette yer alan insanlar önemli. Her il için e, şeyler kuruluyor, heyetler kuruluyor. Bu adlar değiştirilirken Türkçe adları da değiştiriyor.
Ya tamam da şimdi İhsan Gazi ne alaka mesela yani? Bunun bir şey gerekçesi var mı? Belgüze İhsan Gazi olmuş mesela.
Ha, iş, iş, işte işte bu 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 ad bu ad e, mesela İhsan Gazi adını ben Kastamonular kitabını hazırlarken dedim ki yani İhsan Gazi diye bir şahıs yaşamış mı değil mi, araştırdım ki böyle bir şey yok.
İhsan Gazi ne anlama geliyor?
Nereden geldi? Mesela Mirgüze, Mirgüze, Mergüze o Türkçe ad yani.
Hı.
O, o şey, şey değil yani, değiştirilecek bir ad, ad değil.
Değişmesine gerek yoktu.
Mirgüze'den devlet e, devlet arazisi, güzel devlet, güzel devlet yeri gibi anlamları var. E, şimdi bu oradaki bilim adamlarının bilgi eksikliklerinden kaynaklanıyor. Tamamen bu, burada devletin sorumlu, devlet tabii e, heyetteki bilim adamlarına güveniyor.
Yeni soru Yeni soru dinlerim.
Sonra şeyden mahalli il idaresi kurulundan karar çıkmadıkça İçişleri Bakanlığı onu oturarak e, düzeltmiyor, onları değiştirmiyor. Mutlaka il, ilde onlar teklif ediliyor, ilde koyuluyor. İşte ben Numan amcayı son yıllarda yakalayıp söylemedim bu İhsan Gazi'yi nereden çıkardınız diye. Evet. E, peki.
Bir beş dakika mola verelim. Hocam dinlenmiş olsun.
Şu şeydeki film değişsin.
Tamamen uydurma olmuş yani sonuçta.
Evet.
Evet, yanlış.
Yani iyi.